altı yazdı. altı yazdı. Allah'ım altı yazdı. altı yazdı. Delireceğim ya. Bismillah. Güzel abi güzel. Spike on altı güç puanı geldi. Güzel. Basamadım lan. Olmadı. El Primo'ya yirmi güç puanı. Ay dört öğe kaldı. dört öğe. Lan basılmıyor ya. Çıldıracağım şu. Arkadaşlar telefonun şurasında bir şey var valla. Hele şükür ya. Hele şükür basıldı. Barley'e otuz dört güç puanı. Barley'e çok geldi ama. Tekrar basıyorum. Allah. Yine görüyor musunuz? Bak yine gel. Yine basılmıyor. Heh, bas, basıldı. Surge'e kırk dokuz güç puanı geldi. Surge, Surge yedi seviye yapıyorum. Çok az kaldı. Ay iki öğe kaldı son. Hele şükür güzel basılıyor artık. Aha bir öğe parlayan bir. Rico elli altı güç puanı. Yuh. Açıyorum. Haydi Allah'ım bir şey çıksın. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel. Oo, Allah'ım Allah'ım ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Dön Max. Max çıktı. Güzel. Gizemli bir Max'imiz oldu. Yaşasın.